Merhaba arkadaşlar. Şu çok güzel bir mis gibi bir Didim akşamından, mis gibi enerjinin bol olduğu yerden size saygılarımı sunuyorum. Benim bugün yine bu akşam saatlerinde burada sizi daireler tanıtımı olacak. Burada iki tane yüksek girişli 1+1'imiz var. Birisi bu tarafta, birisi arka tarafta. Aynı zamanda 1+1, 2+1, 3+1 dairelerimiz var. Burası yeni bitmekte olan. Aslında bitti. Ufak tefek bir rutuş çalışmalarımız var. Bakın bu arada çok güzel bir yer ayırmışlar burası. Niçin? Yeşillendirme. Böyle giderken dairemizi ben size arka cephedekini tanıtmak istiyorum. Giderken çok güzel böyle bir yeşillendirme şansımız var. Binamızın, dairelerimizin giriş kapısı burası. Evet, gördüğünüz gibi burası. Buraya kadar olan kesim yine böyle yeşillendirme olacak. Burada tekrar ediyorum. Burası neresiydi? Didim Efeler'de. En güzel, hızlı gelişen bir enerji dolu bir yerimiz. Enerji dolu. Niçin diyorum enerji dolu? Bakın siz gelin, görün şu oksijeni, nefesi alın, ondan sonra hak vereceksiniz. Bakın şu alan yeşillendirme. Siz artık buradaki cepheyi, arka cephe dediğimize bakmayın. Müthiş bir aslında burada enerji var. Deniz yakın, denize yürüme mesafesinde burası. Evet, alışveriş merkezlerine yakın konumda. Denize yürüme mesafesinde. Bakın ne yapmış komşumuz? Burayı kendi zevkine göre ne yapmış? Domateslerimiz, fasulyelerimiz, nar ağacımızı dikmiş. Harika bir alan. Evet, bizim burası küçük de olsa insan şu kapıdan çıktığında kendi zevkine göre ne yapabilir? İnsanlar niçin sahilden yer alır? Böyle bir rahat nefes almak için. Ufak tefek maydanozla, rokoyla bir şeyler yapmak için. Burada bakın bir düz girişimiz var. Bence çok önemli. Bir de basamaklı girişim yerimiz var. Hastamız var, sağlığımız var, arabamız var, pazar şeyimiz var. Ben sizi bu şekilde bakın dairemizin içini davet etmek istiyorum. 1+1.
Gayet rahat, geniş, huzurlu bir yaşam. Denize yürüme mesafesinde. Evet, ufak tefek eksiklerimiz var. Bunlar giderilecektir. Mutfağımız gördüğünüz gibi rahat, geniş. Sadece bakın burada eksikler giderilecek. Ama priz yerlerimiz yeterince var. Dolaplarımız, bakın sıfır bina burası. Sıfır. Çünkü artık Didim'de çok az bir yer var. Bunu da bir an önce bunu değerlendiren, hızlı hareket eden kazanacak arkadaşlar. Spotlarımız, ledlerimiz, yerlerimiz hazır. Evet, ben burada ne için bekliyorum? Çok geniş. Bakın 1+1 yerde böyle bir duşakabin. Genişliği görüyorsunuz değil mi? Bakın. Bakın havalandırması, çamaşır makine yeri, giderleri, klozetimiz, lavabomuz, dolabımız, her şeyimiz hazır. Ne kadar rahat. Çok geniş, rahat. Evet, ben çok fazla uzatmak istemiyorum. 1+1 dairemiz burada, aynı zamanda 2+1, 3+1 dairelerimiz de mevcut. Ben yatak odamızın içine giriyorum. Çift kişilik yatak çok rahat olur. Şu genişliği, ferahlığı görüyorsunuz. Aynı zamanda çok güzel bir işçilik yapılmış. Aydınlık ve ferah. Mis gibi denizin havası. Çünkü denize yürüme mesafesinde burası. Ben bu yeri sizi tanıtmaktan memnun oldum. Ben saygılarımı sunuyorum. Videomu sonlandırırken şunu unutmayın. Bizi izlemeye devam edin. Saygılarımla Remzi Ünaldı.